Arkadaşlar, bugün bir şey soracağım. Bir sürü YouTuber'ın böyle çok çektiği şeyler var. Böyle hem işte gerçek hayatta kendi kartını oluşturma. He. İşte ben de bunu çekeceğim. Ama ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben burada tek başımayım. Diyorsunuz ki şimdi yorumlarda görürüm diyorsunuz. Abi işte tek başınasın, hepsine çok fazla verirsin. Böyle. Ben de tam puanını hak eden şeyler vereceğim. Önceden biraz antrenman yaptım. Tam şeydi ha. Tam ilk koşumda şey böyle 21 saniye 40, ay 40 diyorum, 28 saniye çıkmıştı. Şimdi bakalım neler olacak. Hani şuradaki kapı var ya. Topumla gösterdim. İşte şey. Pardon bu arada. Hayır. İşte böyle oraya 10 kere gidip geleceğim. Ben içimden sayıyorum. Siz hiç merak etmeyin. Hatta siz de sayabilirsiniz. Şimdi burada kilometreyi açayım. Başla. Sen. 2. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oha lan. Çok hızlıyım. Hatta kendisi olarak göstereyim. 19 saniye 86 saniyede. Bayağı bir burada acılar çekiyorum. Burada bana like atmayı unutmayın. İhtiyacım kalmadı. Ben gidip geliyorum, videoyu da durdurayım, sizi de bekletmem.
Nasıl yapayım? Tamam. Şimdi pasımızı ölçeceğiz. Mesela ben tam şöyle şu telefonu şuraya alayım da. Allah. İnşallah kayıt kapanmaz. Ayaklarımı görürsünüz. Artık pas vereceğiz ama nereye söyleyeyim mi? Bekle, ilk önce koşumuza. Koşuma ben 91, hayır 92 veriyorum. Çoğu insanın yapamadığı bir hız. Şimdi geçelim. İşte o pas ver. Şimdi koyalım. Heh. Şunlar var ya. Evet. Ben şurada geçirmek kamerayı da. Kırmızı kırmızı. Mükemmel olur. Mükemmel. Allah'ım yarabbim. Ya yeter. Hadi bak şöyle koysam, şunu çeksem nasıl olur? Vallahi çok güzel oldu ha, dur. Ya çık sen de perde ya. Şansı görüyor musunuz? Tamam. Orada kal. Şunları tam pas vermeye çalış. Hatta şöyle koyacak tam orada. Top çıkar mısın oradan? Çıkar mısın? Çıkar. Şimdi. Sol ayak da var. Çok, çok güzel. Böyle mesela bunlar bu pis ama. Bu pisti. Ama şu an durum çok iyiydi. Şimdi. Hayır, ben niye pasta bu kadar pisim?
Oo. Ah. Bitti. Hadi evet. 10 dakika lazım. Hatta bekle. Hız 92'de. Hızı siliyorum. Hız 91. 89. Mükemmel bir 89 hatta siz yorumlarınıza yorumlara. Her yoruma bir kalp. Orada. Önceden bu pis olmuştu. Önceden pis olmuştum zaten. O zaman video çekiyorum. Şimdi sesim kısık. Günde işte o yüzden yavaş konuşuyorum. Her şey 89, hayır pardon 88, evet 80. Hayır 87, evet 87. Şutlarıma. Şut. Şimdi şut. Böyle kale. Buradan tam o duvara gidiyor. Ben de bir sürü gol attım. Bunlar hızlı çekimin mikrofonun çıkma ihtimali de %100. Hem bir de sırf kamera gözüksün diye. Burası da dar. Mükemmel. Mükemmel. Şunları çekeyim. Oo, o kadar mı isabetsizim ya? Tamam. Götüre bir çakayım. Otur otur dönüyor. Tam 8 dakika var. İkinci dakika.
Temiz bir gol. Messi. Messi, Messi, Messi. Bu arada Ronaldo, Messi. Ronaldo diyenler abone olup like atsın. Messi diyenler yorum ve paylaş. Kaleciler tutamaz niye hızlı çekiyor? Oh, Hacı Bekir Lokum. Uf. Uf arkadaşlar, bir ben belki dışarıda bir video çekebilirim. Çünkü benim bir tane kramponum var. İşte mükemmel bir gol attım. Böyle. İşte ben de hem şut çekeyim size de anlatayım. İkisi arada bir. Böyle faul aldı. İşte. Böyle. Böyle dedim ben çekeyim. Belki fazla bir ihtimal gol olma şansı var. Tamam dedi. Şey işte topun başına geçtim. Öyle bir vurdum. Top falsoyu verdi, verdi, verdi. Mükemmel bir golü imza attım. Hani Ronaldo'nun şey var ya. Şey, hem de o gol orta sahadandı. İşte böyle hani Ronaldo'nun o şeyi var ya. Real Madrid'de Buffon'a karşı attığı o rövaşata golü. Buffon'a böyle böyle kalmıştı. İşte kaleci de öyle kaldı. Yani Ozan içinden ne dediğini bilmiyorum. Devam. Son iki, hayır son şut. Bu şutları kaleci şimdi atabilirsiniz. Şimdi diye bir kaleci. Ah! Şimdi diye bir kaleci var. Şurada. Ronaldo çekti. Ronaldo. Abi ben biraz daha çok yavaştı o zaman. Şimdi bütün enerjimi topluyorum. Yere yere.
Cristiano. Cristiano çok iyi. Adamı bil. Arkadaşlar pardon. Yaşıyorsunuz. Şuraya koymuştum ben şunu. Perde. Beni kızdırma. Ben çok kızgın biriyimdir ha. Beni görseniz var ya milyon dolar arkadaşlar. Beni görme oranınız çok büyük. Her yerde varım yani. Cristiano inşallah yine kamera gelir. O kadar sert vurdum ki. Cristiano. Oh. İyi ki size bir şey olmamış ha. Size bir şey olsa benim kalbim kırılır. Yani kalp yapmayı bilmiyorum. Böyle mi? Nasıl la? Böyle mi? Bilmiyorum işte. Kızlar yorumları. Yani hiçbir kız izlemiyor bizim futbol kanalımız. Her türlü. Tamam. Kızlar izlemiyorsan lafımı geri alıyorum. Cristiano! Oğlum direkten girdi ya. Yine girmesek de. Tamam abi son 3 hakkım. Yani pardon son 2 hakkım. Bak. Bak. Ya kızıyorum ben biraz şuna kızayım. O anladı. O telefon anladı. Hayır. Hayır bir daha. Son bir hakkım. Sıfırıncı hakkı da yapılıyor. Şimdi herkes. Şimdi herkes böyle değil mi? Ben gideyim şu kapı beni harbiden Of ya. Perde düzelmiş ama ben de topa öyle bir vurdum işte. Ağlar geldiğim için özür. Şimdi kaldığımız yerden de şuradan yavaşladım. Başımız şişti. Nerede Ronaldo onları dedi. Acaba gel Ronaldo burada olsaydı şunu çekerek kalp kırılmıyor. Yorumlarda bekliyorum.
Ben bunlara 10 üzerinden 97 veriyorum. 97'lik şu an. Abi 97 ya. Mükemmel bir kalite olacak. Son iki tur. Bakayım. Şu benim araçım. 3. 3. Ha, evet 3 pardon. Ben karıştırdım. Hayır. Konuşacak bir şey yok ki. Çektim. <laughs> Böyle 1000 puan diyor. <laughs> Şaka. Geldi geldi. El biz oyunlarımızı aldık hoppa. Cristiano Ronaldo gol. 7 oldu. Çabuk 7. Sonraki hakkımız 5. Ondan atıyoruz değil mi? Mythical. Siz iki bilmiyorum. Aman Allah'ım, onda saçma sapan bir şey yok. Yok ben buldum onda. Gök kuşağı yapabiliyor muyum ben bunu? Yapa yapa diyor böyle. Hiç yapamıyorum ha. Uy, oluyordu yemin ederim oluyordu. Yemin. Kaçıncı dakikada atıyorum. Ben gökkuşağı deneyeceğim. Ah be. Az önce çok iyiydi ayağım. Birebir gökkuşağı yapıyormuş gibi. Top havaya gitme. Top yerde kaldı ayağımdan. Şimdi kaldığımız yerden devam. Ya tamam boş ver, boş ver. Cristiano Ronaldo. Oh, tam da götümün üzerine düştüm. Bu nasıl bir şans adam? Adam yine yere düştü. Şimdi de Dribbling zamanı. Cristiano, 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 Cristiano. Ve görmüyorsunuz. Cristiano, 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 Cristiano. Oh! Keşke gökkuşağı bin kere gökkuşağı yüzünü. Peki driblingi 20 kez gökkuşağı diyeceğim. Ah ve top havaya çıktı oluyordu. Ah! Cristiano, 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 Cristiano. Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldinho diyenler. Cristiano Ronaldo. Ronaldinho birleşmiyor. Ronaldinho. Cristiano Ronaldinho diyeceğiz. Cristiano Ronaldinho. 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 Rakibim önüme geldi. Ronaldinho. <laughs> Ben bir daha gökkuşağı yapmayacağım futbolda. Devam. Ronaldinho. Ronaldinho. Sakatlandım lan. Hayır lan. Futbol hayatıma devam etmek istiyorum. Tamam, şaka şaka bir şeyim yok. Ama çok acıdı ya. Cristiano, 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 Cristiano diye bir şey. Driblingim 89, hayır 90. Benim kalemin. Ama çok pis sakatlandım ya. Ah, bir iki de yapalım. Helal. Down, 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 pow, pow. Arsenal fizik fiziğimi 80 86 veriyorum. Kartımız 90'lık oldu.
Böyle bir alkış görün. Alkış dediğim böyle. Şurada sizi kapatıyor. Ne diyeyim ben? Sonraki videolarda devam ediyorum. Yanınızdayım. Görüşürüz.